Merhabalar, on sekiz Ekim Dünya Menopoz Günü olarak kutlanmakta. Biz bu dönemde sevgili kadınlarımıza destek olmak istiyoruz. Menopoz aslında çok fizyolojik bir süreç olmasına rağmen birçok hastada sıcak basması, yorgunluk, halsizlik, idrar şikayeti, uykusuzluk, huzursuzluk gibi durumlar olabilmekte. Buna ilaveten bizim kendimizin tetkiklerle fark ettiğimiz kalp rahatsızlığı, kemik rahatsızlığı, maalesef meme rahatsızlıkları da olabilmekte. Hastalar genellikle, yani kadınlarımız adetleri kesildikten sonra, menstruasyon dönemleri kesildikten sonra pek doktora gitmemekteler. Yalnız bu dönemde aslında şikayetler ve sistemik sıkıntılar, bazen kansere gidiş daha hızlanmakta. Yani ne demek bu? Aslında çok daha sıkı takibe gelmeliyiz. Bir de günümüzde maalesef insanların egzersiz sayısının artması, hareket kısıtlılığı, beslenme düzeninin bozuk olması menopozun bulgularını daha da şiddetlendirmekte. Bu nedenle biz size hem tetkiklerle tanı koymak için hem hayat stili değişikliği için rehber olmak için yanınızda olmak istiyoruz. Bu yüzden, e, sizleri bu dönemde daha sıkı takibe gelmenizi davet ediyoruz. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Sevgilerimle.